Bu milleti tanımayanlar açsınlar Çanakkale'ye baksınlar, açsınlar İstiklal Harbimize baksınlar. Bu milleti tanımayanlar daha da geriye gidip Malazgirt'ten başlayarak 1000 yıldır bu toprakları nasıl vatan kıldığımızı buna baksınlar. Varsa aynı bedeli ödemeyi göze alan buyursun gelsin hodri meydan diyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türkiye üzerinde oyun planlayanlara meydan okudu. Türkiye'yi bölemeyeceksiniz dedi.
Adam gibi karşımıza çıkamayanlar terör örgütleri aracılığıyla canımızı yakmanın, bizi arkadan hançerlemenin hesabı içindeler. Türkiye terör örgütlerinin ortak saldırısı altındadır ve bu örgütler vasıtasıyla diz çöktürülmeye çalışılmaktadır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Suriye'de ne işimiz var söylemine tepki gösterdi.
Türkiye'nin güvenliği Gaziantep'te değil, Halep'te, Hatay'da değil, İdlib'de, Mersin'de değil, Kıbrıs'ta, Kars'ta değil, Nahçıvan'da, Artvin'de değil, Batum'da, Trakya'da değil, Balkanlar'da başlar. Bunu böyle bilelim.
Erdoğan bölgedeki sorunları çözmek için Türkiye'nin hem sahada hem de masada olmaya devam edeceğini özellikle ifade etti.
Hem sahada hem masada olarak kendimizin ve kardeşlerimizin hakkını, hukukunu sonuna kadar aramakta kararlıyız. DAEŞ'e karşı başka bir terör örgütünü destekleyenlerin oyunları ve bahaneleri Türkiye'nin sahaya inmesiyle bozulmuştur, boşa çıkmıştır. Şayet biz bu tehditleri oralarda karşılamazsak, oralardaki kardeşlerimizin güvenliğini, huzurunu, refahını koruyamazsak, kendi evimizde mutlu ve müreffeh yaşama imkanını da bulamayız.
Cumhurbaşkanı Türkiye'nin yoluna birlik ve beraberlik ruhuyla devam edeceğini söyledi.
Hayat tarzı tartışması üzerinden toplumun bir kesimini diğerine karşı tahrik etmek isteyenler yine ortada kaldılar. Milletimizi birbirine düşürmeye çalışıyorlar. Bugüne kadar denemedikleri yol, kaşımadıkları hassasiyet kalmadı. Ama başarılı olamadılar. Allah'ın izniyle olamayacaklar. Milletimizi birbirine düşüremeyecekler. Kardeşliğimizi bozamadılar, bozamayacaklar.